Ya bu mu, bu mu? Hangisi, çabuk söyle.
Yatağın üstü bu mu bumularla dolu.
Söyle.
Dur bakayım. Kız şunun telefonum çalıyor. Hii! Babam arıyor.
Aç.
Ya ne diyeceğim? Ya ne yapıyorsunuz derse?
Diyecek tabii. Ver bana. Ver. Alo.
Nihal?
Benim Adnan amca, Pelin.
Canım çok çalınca merak ettim.
Nihal'in telefonu yukarıda kalmış. Biz de aşağıda yayılmış film izliyoruz. Ben tesadüfen çıktım yukarı. Baktım telefon çalıyor.
Anladım. İyisiniz yani.
İyiyiz, iyiyiz. Bekleyin götüreyim aşağı telefonu.
Sakın sakın.
Yok yok, öylesine aradım. Siz seyredin filminizi, rahatsız etmeyeyim.
Siz bilirsiniz. Teşekkürler.
İyi geceler canım. Nihal'i öptüğümü de söyle lütfen.
Tabii söylerim Adnan amca. Size de iyi geceler.
Evet, bu kadar.
Ya inanmıyorum sana.
Hadi hadi sen de değiş üstünü. Giy benimkilerden bir şeyler.
Hadi bakalım, Güney Amerika sahilinde öğrendiklerini görelim.
<laughs> Yapma.
Hadi.
Yeni öğrenen biri için gayet iyiyim değil mi?
Harikasın.
Alışacağız. Oh. Evlilik de tango gibi işte. Günler yıllar geçtikçe daha da uyumlu olacağız. Birbirimizi daha iyi tanıdıkça tek bir beden gibi hareket edeceğiz. Öyle değil mi?
Hı hı.
Sağ.
Evin içinde bir süsler bir püsler.
Adnan Bey fırfır döndürdü vallahi.
Nam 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 nam. Pam pam.
Ay pardon ya pardon. Çok pardon.
Vah, ezdin garibanı.
Zaten bu gece sevgili arkadaşı gelmeyecek diye sıkılıyor çocuk. Yazık sana.
Uğraşma benimle Cemile, uğraşma.
Allah Allah. Hayırdır inşallah. Herkesin huyu değişti bu evde.
<laughs>
Uf. Ben çok huzursuzum Pelin. Çıkmasak mı?
Şaka.
Hayır vallahi. Babama yalan söyledik diye içim pırpır.
Sen söylemedin ki. Ben söyledim. Hadi. Taksi geldi hadi. Üf, çekiştirme şunu, yürü. Hadi hadi.
Bir dakika.
Ortaköy'e gidelim lütfen. Efendim?
İyi akşamlar Behlül, nasılsın?
Ha, Firdevs Hanım?
Benim aşk olsun, sildin mi telefonumu?
Yok canım, telefonumu değiştirdim ondan.
Müsait misin?
Tabii tabii, buyurun.
Pazar günü bir yemek daveti veriyorum. Aslında biz bize. Aile arasında bir davet olacak. Seni de bekliyorum.
<laughs> Çok naziksiniz ama...
Bak hiç bahane bulmaya çalışma. Vallahi darılırım. Hep birlikte olalım, kırma beni.
Hayır, bir düşündüm pazar bir işim var mı diye. Ama yok, herhalde gelirim.
İyi, sevindim. Ayrıca Bihter'le aranızın düzeldiğine de sevindim.
Biz bozuk değildik ki.
Neyse, buzlar erimiş. Eve dönüş vizen çıkmış. Vallahi Bihter'i bile alt etmişsin, aferin.
Firdevs Hanım, bizimki öyle önemli bir mesele değildi. Aile içinde hallettik.
Ha, anladım. Tamam, kapattım konuyu. Neyse canım, pazar günü bekliyorum. Unutma sakın.
Büyük bir zevkle geleceğim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kim?
Tanımazsın.